Elif. Kim? Kim kazandı kim? Anne mi sen mi? Of. Elif 2 oldu. Elif 2 oldu. Elif 2 oldu. Anne 1, Elif 2. Aa, Elif geliyor. Elif kaç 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 geliyor geliyor. Geliyor. Oh, Elif vurdu. Elif 3 oldu. Elif vurdu sayılır. Elif hadi bir daha bir daha bir daha. Of, Elif 4. Elif 4 oldu. Of. Elif 5 oldu. Elif 5, anne 1. Elif 5, anne 1. Hop. Bu saylanmaz. Bu çok küçük. Bu saylanmaz. Bu saylanmaz. Bu çok küçük. Hadi Elif. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Şimdi anne geliyor ama anne vuracak şimdi arkadan. Hoppa. 6. Bravo Elif. Elif 6 oldu. Anne hala 1. Kaçtı. Elif kaç kaç kaç. Oh. Anne 2 oldu anne. Anne 2 oldu Elif. 6-2. 6-2 anne kazanıyor. Şimdi geliyor, şimdi geliyor, şimdi geliyor, geliyor. Aa, hoppa 7. 7-2. Bravo Elif. 7-2. Hop. 8. 8-2. Anne kazandı. Yok, Elif kazandı. Elif kazandı, Elif. Oh. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tam arkasından, tam arkasından, tam arkasından. Hop, hop. 9 oldu. Of. Farka bak. Elif 9 yaptı.
Geliyor geliyor geliyor. 10. 10'a 2. Hop. 11'e 2. 11'e 2 Elif kazandı. Bravo. Alkış Elif'e. Alkış Elif'e. Hadi bakalım. Evet, dede ile Elif ikisi beraber kazandı. Teşekkür et abiye. Teşekkürler. Elif, jetonlar bitti. O zaman anneye git, anne para versin sana, yeni jeton al. Elif. Hadi git anneye. Anne para versin, jeton alalım. Hadi koştur. Koştur koştur. Koştur git para al gel. Ah, anne getirmiş parayı. Orada kimse yok ama sıkılacaksın şimdi orada. Bay bay. Nereye gidiyorsun? Merhaba merhaba. <laughs> Merhaba merhaba. Selam selam. Merhaba. O en yukarıya mı çıktın?
Elif ben de geleyim mi acaba oraya?
Niye?
Olmaz mı?
Olmaz.
Çok güzel olur ama topların içinde ben de bir yüzsem. <laughs> Yüzeyim mi ben de böyle?
Hayır.
Bulup, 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 bulup. Balık gibi. Nereye götürüyorsun sen o topları? Nereye götürüyorsun sen topları? Ben seni görüyorum. Ben seni görüyorum. Elif altta da mı var kaydırak?
Hayır.
Yok mu? Aa, nereden gireceksin oraya? Evet, buradan böyle gideceksin. Gidiliyor mu? Bak bakayım bir dene. Hayır, bu tarafa, bu tarafta. <laughs> Tost mu yapıyorsun kendinden? Elif'ten tost mu yapıyorsun?
Evet.
<laughs>
Şimdi çok iyi, çok şaşırsın.
Sosis.
Şaşırsın. Şiş. So. Şiş. Şaşırsın.
Alta düşen topları bulabildin mi?
Hayır.
Bence buradan gideceksin böyle buradan. Böyle devam edeceksin ileriye. Ama oradan direkt kaydırağa gidiyorsun. Kaydıraktan da bu topların içine düşüyorsun. Kaydırağın altına gidemezsin ki oradan. Tamam. Evet. Tamam. Sonra? Aa, buradan ineceksin bak. Anladın mı? Devam et oradan. Evet, evet, oradan da geçebilirsin. Hoppa! Bir daha atlasana bakayım. 1, 2, 3. Hoppa! Balık gibi oldun ha Elif. Sen de Yunus gibi yüzüyorsun. <laughs> Yüzsene bakayım Yunus gibi içinde. Evet. Kuluk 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 kuluk. Nefes al ama arada balık. Balık nefes al arada.
Geliyor musun?
Evet, giyiyorum.
Kendin giyecek misin ayakkabılarını? Yardım edeyim mi yoksa?
Hayır.
Hangisine bineceğiz? Pinokyo'ya mı? Pinokyo çalışıyor mu acaba bakalım? Aha. Tıt tıt tıt. Ondan mı geliyor müzik? Bence buna jeton atmıyoruz. Bir daha yap bakayım. Jetonu atıyor musun acaba ona? Jeton nerede? Sende mi? At bakayım oradan ne olacak? Evet. At at at. Giriyor mu?
Hayır.
Girmiyor mu? O zaman şimdi ablalardan biri gelecek. Çalıştıracak sana onu. Bastı mı düğmesine? Çalışmıyor mu? Ses niye çıkmıyor? Demin ses çıkıyordu. Acaba ötekinler çalışıyor mu? Bir deneyelim mi? Ondan sonra yeniden Pinokyo'ya geliriz istiyorsan. Oho, motora bak. Of.
Evet.
Elif, nasıl bir motor bu böyle? Harley Davidson.
А тут нет, это есть.
Aa, evet, aynı senin bisikletin gibi.
Вот давай мама.
Aa, bir de gemiye bak bakalım. Gemi mi, tekne mi? Küçük galiba biraz, tekne galiba bu. Onda çalışıyor mu? Jetonluk yer var mı?
Hayır, там денежки нужны.
Aa.
А там?
O ne? Yunus mu o? Kuş. Üzerinde de köstebek var galiba. O da çalışmıyor değil mi?
Ну, я тут.
Heh, hangisi? Gel Pinokyo'ya binelim. Gel, abla geldi bak.
Buyurun.
Çalışıyor mu?
Hepsi çalışıyor.
Hepsi çalışıyor. O zaman ona binecekmiş.
Tamam. Jeton alayım.
Onda kendisinde.
Ha, ver bir tane.
Deniz altında mı gidiyorsun?
Evet.
Oo. Çok hızlı gitme bakalım. Gaz da mı var orada? Gaza da mı basabiliyorsun? Bas bakayım ona.
Bunun ardından neye bineceğiz Elif?
What was
Gondola mı bineceksin yoksa? Hayır. Veya köpek balığına binelim mi bir daha?
Evet.
He?
Evet.
Anneye söylesek korkar mı acaba anne? <laughs> Bir daha bineceğiz diyelim mi? Hadi gel gidelim söyleyelim anneye. Koştur. Anne köpek balığına bir daha bineceğim. Hayır, hayır. Biz yeniden köpek balığına bineceğiz.
Ой, спасибо.
Hadi hadi baba geliyor baba. Elif bekle kızım bekle. Yoksa buna da mı bineceksin Elif? Tren. Hı? Elif ben korkuyorum be. Hiç gerek yok ya.
А я хочу.
Ama hiç gerek yok ya böyle. He?
А я хочу.
Bak galiba düşmüş galiba önce bak bu. Gördün mü? Kafasını vurmuş köpek balığı. Ben korkuyorum. Sen nasıl korkmuyorsun bundan Elif?
Потому что.
He? Çok da uzun Elif ya. Hiç gerek yok ya. He?
Evet.
Gözlere bak zaten. Lütfen. Hı.
Ben baktım geliyordum peşinize. Buyurun.
Elif anneyi korkutma ama tamam mı? Anneyi korkutma.
Bunu açmıyoruz.
Elif anneyi korkutma tamam mı?
Tamam.
Bağırma bak. Bağırırsan anne çok korkar. Elif bağırma bağırma.
Yeter. Kapatabilir miyiz? Oynayacak mı orada da? Ablaya buradan jetonu verelim.
Tamam.
Ha, iki tane varmış, tamam.
Buyurun.
Teşekkürler.
С мамой понравилось или с папой лучше?
С папой.
С папой.
Kızım. Köpek balığına babayla mı binmek güzeldi, anneyle mi? Baba mı? Anne mi?
Папа.
Baba.
И мамой.
Hop hop hop. Hadi sayalım bakalım seninle kaç defa zıplayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saysana bakayım biraz daha. Sayayım mı? 1, 2, 3, 4. Ama değiştirmeyeceksin. Bir yerde kaç defa zıplayacağını sayacağım. Sen kendin say. Hadi beraber sayalım, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4, 6, 7, 8, 10.
Senin hızına yetişemiyorum. Bak şimdi o tarafa gittin. Senin hızına yetişemiyorum. Sayalım mı yeniden? Hadi İngilizce sayalım. 1, 2, 3, 5.
1, 2, 3, 5,
Olmadı. 3'den sonra 4 var. <laughs> 4, 5, 6, 7,
4, 5, 6, 7,
8, 9,
8, 9,
10.
10.
Hoppa. Yok öyle oturduğun yerden değil. Ayağa kalk da bir zıpla bakayım ne kadar yükseğe zıplıyorsun. Ağaçların ucuna varabiliyor musun? Hop hop hop, yukarıdan uçak geçiyor. Uçağa dokunacaksın şimdi. Yavaş, uçağa dokunacaksın şimdi. <laughs> Çok zıplama. Çok zıplama, uçağa dokunuyorsun. <laughs> Şimdi uçak kafana çarpacak. <laughs> Oh, kumru geldi bak sana Elif. Kumrular geldi Elif.
Aferin be, çok güzel zıplıyorsun. Yaparken o zaman video da çekeyim. Hadi bakalım, klas göster bana. Hoppa! <laughs> Oo, ters mi dönecektin? Olmadı ama dönemedin. Bir daha yap. Bir. Hoppa! Tamam. Kalk, tamam, aferin. Şimdi nereye?
Dudağına bağlı.
Oo, tren mi bu? Ama traktörlü tren herhalde. En başta traktör var. Arkasında formül arabası var. Onun arkasında fayton gibi bir şey var. En arkasında da o da fayton galiba. At arabasının arkası gibi. Sen hangisine binmeyi istiyorsun? Formula makineye mi? Formulaya mı? Oo, binebilecek misin tek başına? O köpek yemek yiyor. Köpeğe yaklaşma. Öbür taraftan bin. O şimdi kızgındır var ya. Kemik var bak önünde. Kemik yiyor. Yavaş. Hop. Düdüt. Rahatsız oldu. Rahatsız ettik. Gidiyor. Gel buraya be. İyiydik. Gelecek şimdi abla. Sen kapattın mı önünü? Tak kemerini de tak. Elif araba da çok güzelmiş ha. Kırmızı kırmızı. Ferrari gibi aynı. Kırmızı. Şimdi gelecek abla, gelecek. Sesleneyim mi ben?
Evet.
O zürafalara bak. İki tane de zürafa varmış Elif orada. Abla geliyor. Bay bay. Jeton sende mi? Tamam.
Teşekkür ederim. Hazır mısın?
Biz teşekkür ediyoruz ablası.
Basacaksın, biliyorsun değil mi?
Nereye basacakmışsın? Hangisine basacaksın? Tamam. Hadi bakalım o zaman. Bay bay. Görüşürüz. Çok hızlı gitme. Kaza yapma.
Oho. Bas bakayım ne yapıyor o basınca? Ne yapıyor o basınca? Yeşile bas, yeşile. Oo. Bir daha bas bakayım Elif. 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 Sarıya basınca ne oluyor? Elif çok hızlı gitme. <laughs> Oho, oho. Ben de geleyim mi yanına? He? Tamam. Dursun, emniyet kemerini öyle açacağız. Hoppa. Sen açabilecek misin? Yardım edeyim mi? Haydi bakalım. Teşekkür et ablaya.
T-shirt.
Ben de sana teşekkür ederim.
Haydi hop. Haydi hoppa yap. Hoppa. Nerede anne? Anne burada, burada, burada Elif.